Ben doksan yılından bu zamana Türk Silahlı Kuvvetleri'de jandarma astsubayı olarak görev yaptım. Ee, bunun on bir yılı doğuda geçti bizzat. Şehit verdik. Bazı arkadaşlarımız yaralandı, gazi oldular. Bütün bir mücadelemiz bayrak içindi. Fakat şimdi görüyoruz ki askeri birliğin tel örgüsü olan, ihate duvarı olan, nöbetçisi olan bir askeri birliğin içine bir P K K'lı giriyor ve bayrağı indiriyor. Aynı yerden de geri çıkabiliyor. Bu tamamen acizliktir. Şanlı bayrağımızın yıpratılmaya çalışması girişimidir. Bu girişimle engel olamadığı için Türk Silahlı Kuvvetleri Komutanı Genel Kurmay Başkanı Necdet Özel'den ve bununla beraber ikinci Hava Taktik Komutanı'ndan şikayetçi oluyorum. Şanlı bayrağımızın maalesef itibarsız, itibarsızlaştırılmaya çalışıldığı şu dönemde böyle bir acizlik beni ürküttü. Yurt içinde sözde huzur ortamında böyle bir şeye izin verilirse savaş halinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ülkemizin teminatı olacağına nasıl inanabileceğiz? Bu konuda ciddi şüphelerim var. Evet, Cumhuriyet Savcılığına bu konu hakkında suç duyurusunda bulunmaya geldim. Dilekçem hazır. Biraz sonra müracaatımı yapacağım.
Herhangi bir sonucun çıkacağına inanıyor musunuz?
Öyle ümit ediyorum. İnşallah çıkacaktır. O amaçla buradayım zaten.
Teşekkür.
ولا أخوي.